Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Gözlerimi açar açmaz bana dediler ki evlenmelisin ve kendi evine gitmelisin. Benim de hayalim şehrimizdeki tüm kızlar gibi taliplerimin olmasıydı. Şehrimizde evlenme yaşı 15'ten başlıyordu ve hatta bazen daha da erken olabiliyordu. Ben de evlenmek istiyordum. Dersle ilgilenmiyordum ve küçük yaşlardan itibaren annemin rujlarını çalıyor ve gelinler gibi davranmayı seviyordum. Zihnimde evlilik dünyanın en iyi işi gibiydi ve evlenen herkes mutlu sayılıyordu. Hiçbir zaman erkek arkadaş peşinde koşmadım ve birisi bana yaklaşırsa hemen evlenmek zorunda olduğunu söylerdim. Bu evlilik arzum 16 yaşında aldığım en iyi taliplilerden birine evet dememe neden oldu. Talibim şehrimizde çok toprağı olan zengin bir adamın oğluydu ve babama başlık parası olarak 2 parça toprak vermek istiyordu. Bizim de maddi durumumuz pek iyi değildi ve böyle bir teklif bizim için altın değerindeydi. Bu yüzden çok hızlı bir şekilde ailemle birlikte evet dedik. Kocam Ahmet 25 yaşındaydı ve iyi bir insan olduğu söyleniyordu. Askerliğini yapmıştı, çalışıyordu ve iyi bir devlet işi vardı. Böyle iyi bir talibim olduğu için şanslı olduğumu söylüyorlardı. Nişanlandığımda hayat hakkında hiçbir şey anlamıyordum ve tüm heyecanım sadece oturup kızların arasında annemin taktığı takıları göstermekti. Ahmet'in maddi durumu ve dış görünüşü diğer kocalardan daha iyi olduğu için mutlu oluyordum. Zamanla annemden ve arkadaşlarımdan kadınlığı ve cilveyi öğrendim ve nişan döneminin heyecanlarına girdim. Ahmet'le boş bir odada bir saniye bile yalnız kalmak benim için o kadar heyecan vericiydi ki kalbim hızla çarpıyor ve panik oluyordum. Ahmet çok açgözlüydü ve nişanlıyken bile beni tamamen kendine ait yapmak istiyordu. Ama diğerlerinin dediklerine göre gerçekten evlenene kadar buna izin vermemem gerektiğini biliyordum. Belki nişanım bozulurdu ve bakire olmadığım için büyük sıkıntılar yaşardım. Bu yüzden kendimi tuttum ve sadece flörtle yetindim. Ahmet her seferinde ilerlemesine izin vermediğimde bana küserdi ve günlerce gönlünü almak zorunda kalırdım. Ama nişan dönemim şimdiye kadar yaşadığım en güzel dönemdi ve tüm hayallerime ulaştığımı düşünüyordum. İyi ve yakışıklı bir nişanlı, zengin ve bolca aldığım takılar. Kayınvalidem de beni seviyordu ve bu da mutluluğumu tamamlıyordu. Kendimi bulutların üstünde gibi hissediyordum. O dönemde hiçbir kusur bulamıyordum. Ne dersle ilgileniyordum ne de evlilikten kaçıyordum. Sadece koca istiyordum ve böyle iyi bir koca bulmuştum. Çocukluk hayallerimin gerçekleşmesi demekti.
Ahmet'le evlenme heyecanım sonsuzdu ve her gece gelinliğimi giyip evet dediğim anı hayal ediyordum ve içim içime sığmıyordu. Bir aşk ve refah dolu bir yaşam süreceğimi düşünüyordum. Gerçek şu ki annem bana çok sert davranıyordu ve babam sinirlendiğinde beni dövüyordu. Ben de evliliği bir kaçış yolu olarak görüyordum. Hızlıca mutluluğa ulaşabileceğim bir yoldu ve kendi hanımım olabilecektim. Artık kimse beni dövmeyecek ve annemin sürekli bağırışlarını ve kavga çıkarmalarını katlanmak zorunda kalmayacaktım. Annemle babamı sevmiyor değilim ama kim özgürlük ve rahatlıktan hoşlanmaz ki? Tüm bunları evlilikte görüyordum. Toplamda 3 ay nişanlı kaldık ve kayınvalidemin yakın bir şehirdeki evinin üst katı tamamlandığında nikah ve düğün törenimizi birlikte yaptık. Törenim çok güzel oldu ve herkes övgüyle bahsetti. Ben de gizlice mutlu olup utanıyordum. Sanki birdenbire çocukluk dünyasından ve dalgınlıktan dışarı fırlatılmış gibi hissediyordum. Diğerleri benimle farklı konuşuyorlardı ve ciddiye alıyorlardı. Eskiden her tartışmada beni dışlıyorlardı ama şimdi tamamen katılımlarımı alıyorlardı ve artık hanım olduğumu söylüyorlardı. Gerçekten de hanım olmaktan ve rahat olmaktan çok hoşlanıyordum. Ahmet'le çok iyiydik ve birbirimizi tamamlıyorduk. Bizim şehrimize göre daha büyük bir şehirde yaşamasına ve daha özgür bir yaşam tarzı olmasına rağmen her zaman uslu ve söz dinleyen biriydi. Çok sakindi ve sevgisini içten ve samimi bir şekilde gösteriyordu. Bu da beni ona daha çok aşık etti. Birisi ona bir şey söylese, ona sanki bana bıçak saplanmış gibi savunurdum. Bu kadar öfkeliydim. Ahmet'in sessiz olması benim de sessiz olmam gerektiği anlamına gelmiyordu. Bu yüzden her yerde onun arkasındaydım ve o da gizlice arkamdaydı. Bana asla eksiklik veya yetersizlik hissettirmezdi. Kayınpederim de iyi bir adamdı. Son derece nazik ve sakindi. Fazla konuşmazdı. Ahmet babasına çekmişti ama kız kardeşi ve annesi görünüşte beni çok sevseler de içten içe samimi olmadıklarını hissediyordum ve bu durumu evliliğimizin ikinci yılında daha iyi anladım. Ahmet ile ilk gece hayatımda yaşadığım en iyi geceydi. Tüm hareketleri yumuşak ve nazikti. Beni asla rahatsız etmezdi ve ben de onun bu hareketlerine aşıktım. Belki sözle duygularını ifade etmekte rahat değildi ama davranışlarıyla bana tamamen aşık olduğunu gösteriyordu ve bu aşkın samimi ve temiz olduğunu anlıyordum. Ahmet'le birbirimize çok aşık olmuştuk ve birbirimiz olmadan yemek bile yemezdik. Ben, Ahmet olmadan bir şey yiyip eğlenemeyecek kadar aşırı derecede ona bağlıydım.
Her yerde birlikteydik ve her şeyi birlikte yapıyorduk. Hem aşık hem de en iyi arkadaş olmuştuk. Ahmet'in gerçek sevgisini doğum günümde gördüm. İlişkimizin başlarında ilgi alanlarımız hakkında konuşurken ona resim yapmayı sevdiğimi söylemiştim ama hiç üzerine gitmemiştim ve daha sonra bu konuyu konuşmamıştık. Ama Ahmet bunu unutmamıştı ve o günü unutamıyorum. Eve girdiğimde yerde gül yaprakları vardı. Ahmet bu tür romantik jestler yapmayı severdi ve ben yine değerli bir hediye olacağını düşünerek heyecanlandım. Ancak koridorun sonuna vardığımda bir odanın içinde tüm resim malzemeleri ve büyük bir tuval gördüm. Ahmet de yanında duruyordu. Her zaman böyle resim malzemelerine sahip olmayı hayal etmiştim ve Ahmet bana en iyi markaları almıştı. O gün doğum günümü kutladı ve küçük bir iki kişilik pasta yedik. Sonra bana bu tabloyu kendisi için çizmemi istedi. Ahmet'e çok profesyonel olmadığımı ve şimdiye kadar sadece kara kalem ve pastel boyalarla çizdiğimi söyledim ama bunun önemli olmadığını ve sadece ilk tablomun onun için olmasını istediğini söyledi. Böylesine duygusal ve sevgi dolu bir adama nasıl aşık olmazdım ki? Bu adamın bir gün değişebileceğini nasıl düşünebilirdim ki? Hiçbir zaman değişeceğini düşünmemiştim. Ahmet benim hayatımdaki en büyük şansımdı ve her gece onun için Tanrı'ya şükrediyor ve ömür boyu birlikte en iyi hayatı yaşayabilmemiz için dua ediyordum. Ancak bazen kader öyle oyunlar oynar ki sadece ona ayak uydurmak zorunda kalırsınız ve kendinize geldiğinizde birkaç yıl önceki hayallerinizden ve dualarınızdan çok uzaklaştığınızı ve hayatınıza girmesini hiç düşünmediğiniz şeylerle boğulduğunuzu fark edersiniz. Birkaç yıl süren aşk dolu yaşamımız büyük değişiklikler geçirdi ve ne ben düzeltebilirdim ne de Ahmet. Her şey Ahmet'in yurt dışından dönen iki kuzeniyle yakınlaştığı zaman başladı. Daha önce pek sık görüşmüyorlardı ama şimdi sık sık buluşuyorlardı ve birlikte dışarı çıkıyorlardı. İlk başta buluşmaları kontrol edilebilirdi ama zamanla çok yoğunlaştı ve artık Ahmet geceleri evde olmuyordu. Her gece arkadaşlarıyla dışarı çıkıyordu. Ahmet'ten sürekli eve gelmesini istemekten bıkmıştım. Ahmet, benimle yemek yemeden yapamayan Ahmet, şimdi birkaç gündür düzgün bir şekilde evde bile değildi. Gece geç saatlerde geliyor ve hemen uyuyordu. Ertesi gün işe gidiyordu.
Kadın içgüdülerim bana bir şeylerin ters gittiğini ve Ahmet'in bazı konularda bana yalan söylediğini söylüyordu. Ahmet'in dışarıda arkadaşlarıyla içki içtiğini ve bu yüzden eve döndüğünde hemen bayılıp uyuduğunu öğrendiğimde çok saf ve bilgisizdim. Ahmet'in bana yalan söylediğini ve her gece bunu yaptığını geç fark ettiğim için üzgündüm. Ondan önce bu kokunun ne olduğunu bile bilmiyordum. O kadar safmışım. Sorduktan sonra öğrendim ve endişelendim. Geç saatlerde eve geliyordu, düzgün yemek yemiyordu ve sabahları işine geç kalıyordu. O kadar çok geç kalmıştı ki patronu ona sinirlenmiş ve maaşından kesinti yapmaya başlamıştı. Bu durumu kayınvalideme söylemeye karar verdim. Belki benim sözümü dinlemiyordu ama annesinin sözünü dinler diye düşündüm. Ancak yanılmıştım. Kayınvalidem bana öyle bir çıkıştı ve beni öyle bir azarladı ki ağlayarak yukarı kendi evimize döndüm. O gün düşündüm ki belki sorun bendedir ve bu sorunu çözmem gerekir. Bu yüzden kendime özen göstermeye başladım ve tavsiye almak için bir danışmanla telefonla konuştum. Danışman bana Ahmet eve geldiğinde evin atmosferini sakin tutmamı ve onunla konuşmamı, neden böyle yaptığını sormamı söyledi. Eğer keyif için yapıyorsa bu durumun hayatımıza zarar verdiğini ona anlatmam gerektiğini belirtti. Danışman konuşurken sakin ve nazik olmamı, onu kızdırmamamı şiddetle vurguladı. Ben de tam olarak bunu yaptım. Ahmet eve geldiğinde dışarı çıkmak için hazırlanmak istedi. Bin bir rica ve minnetle ondan bir saat daha kalmasını ve onunla konuşmak istediğimi söyledim. Karşısına oturdum ve neden böyle yaptığını sordum. Onu ne azarladım ne de üzerine gittim. Sadece bilmediğim bir şey varsa söylemesini istedim. Ancak Ahmet aniden sinirlendi. Ayağa kalktı ve annesi gibi davranmaya başladı. Bana bağırarak, "Yani ne demek istiyorsun? Nedenmiş? Biraz keyif yapamaz mıyım? Herkes eğleniyor, parti yapıyor ama sen hala köylü gibi evde oturup çay içip portakal soyuyorsun" dedi. Bu sözlerinden sonra sinirli bir şekilde evden çıktı ve gitti. Çok üzülmüştüm. Haklıydı. Eğlencemiz sadece öğleden sonra birlikte oturup portakal soymak ve sohbet etmekti. Gece sonu ise yatak odasına gitmekti. Köylü olmakta ne yanlış vardı? Şehrim onun şehrinden küçük olsa bile ya da gerçekten köy olsa bile bana köylü deyip beni küçümsemesi yeni bir şey değildi ama eskiden böyle dememişti. Hep senin bu kadar saf ve iyi olman beni mutlu ediyor derdi. Şimdi ise cahil ve geri kafalı olmuştum. O gün ne kadar ağladığımı bir Allah bilir. O gün Ahmet ne telefonuma cevap verdi ne de aşağı inip kayınvalideme gitmek istedim. Annem durumu bilseydi daha kötü tartışırdı. O gün kalp çarpıntısı ve kötü hislerle uyuyakaldım ve insanların sabırla her şeyi kabullendiğini, eski güzel günleri düşündüklerini fark ettim. Ama bazen her şey değişir ve bir daha eskisi gibi olmaz. Ahmet'ten uzaklaştım ve yavaş yavaş ona olan duygularımı kaybettim. Artık onu sevmiyordum. Hayatım artık eskisi gibi güzel değildi ve bu evlilik ve yaşam için çabalamak istemiyordum. Artık onunla kavga etmedim, tartışmadık ve sadece birbirimizden uzaklaştık. Ahmet artık erkeklik ihtiyaçları için bile yanıma gelmiyordu. Bu da şüphelerimi doğruluyordu. Ahmet'in sürekli şehirdeki kızlarla gezen iki kuzeninin etkisinde kaldığını düşündüm. Ahmet'in değişmesi sadece kendi isteğiydi ve o yeni hayat tarzını bana tercih etmişti. Ahmet kendini bu yeni hayata kaptırmıştı, biz ise birbirimizden uzaklaşmıştık. Ahmet kendini eğlenceyle meşgul ederken ben de tüm duygularımı kaybediyordum. Ahmet'in neden bu kadar değiştiğini ve mutlu olma hakkımızın neden elimizden alındığını sorguluyordum. Ahmet'in değişmesi onun her zaman annesinin koruması altında ve sessiz olmasıydı. Ancak özgürlüğü ve iki yakın arkadaş bulunca her şey değişti. Ahmet'in yaptığı şeyler beni rahatsız ediyordu ama dile getirmiyordum çünkü bir şey dersem durum daha da kötüleşirdi. Sessiz kalmak en iyi seçenekti. Ama son darbe Ahmet'in telefonunu kontrol ettiğimde kadınlarla çıplak fotoğraflarını gördüğümde geldi. O an her şeyin Ahmet'in suçu olduğunu anladım. Onunla yaşamak istemiyordum artık. Onu gördüğümde kaçmak istiyordum. Eski güzel anılarımız artık benim için anlamsızdı ve Ahmet'in beni gerçekten sevdiğine inanmıyordum. Ondan sonra Ahmet değişmeye devam etti ve kimse onu durduramadı. Ahmet'in tarzı bile değişti. Erkek gibi giyinmeyi bırakıp daha genç ve bekar tarzına geçti. Kayınvalidem ve kayınbiraderim de bana kötü davranmaya başladı ve beni suçladılar. Ama ben ve Tanrı biliyorduk ki bu ilişkiyi sürdürmek için ne kadar çabaladım. Artık yorulmuştum ve pes etmiştim. Ahmet ne isterse yapsın ona karşı duracak gücüm kalmamıştı. Ahmet'in sessiz bir adam olduğunu düşünüyordum ve şimdi nasıl değiştiğine inanamıyordum. Bu beni çok rahatsız ediyordu ve biraz rahatlamak istiyordum. Uzun zamandır hayatımda büyük değişiklikler olmuştu ve artık bir şeyleri değiştirmek için gücüm yoktu. Bu yüzden kendimi başka şeylerle meşgul ettim. İlk olarak bir resim kursuna kaydoldum ve resim yapmaya başladım. Resim yapmak beni sakinleştiriyordu ama sadece birkaç saatliğine, sonra tekrar acı gerçeklere dönüyordum. Resim kursunda birkaç arkadaş edindim ve kendimi biraz olsun meşgul etmeye başladım.
Yeni arkadaşlarım genelde evli veya sevgilileri vardı. Biri iki tanesi bekardı. Kafelerde buluşup resimlerden bahsediyorduk. Bazen evlilik sorunlarından bahsediyorlardı ve bu benim kendimi yalnız hissetmemi engelliyordu. Kayınvalidem hala benimle sorun yaşıyordu ve kayınbiraderim bana tepeden bakıyordu. Kendilerini benden üstün görüyorlardı ve bu durum beni rahatsız ediyordu ama kabul etmek zorundaydım ki evlilik o kadar da harika değildi. Ancak Sema ve Hülya adında iki yeni arkadaşla tanışıp yakınlaştım. Onların hayat tarzlarını gördüğümde neden ben de böyle olamayayım diye düşündüm. Neden kendimi kısıtlıyorum ki? Ahmet bana hiç önem vermiyorken kendimi mutlu etmek için bir şeyler yapmaya karar verdim. Artık bu durumun devam etmesini istemiyordum. Ahmet her gece dışarı çıkarken ben de Sema ve Hülya ile gece eğlencelerine katılmaya başladım. Sema'nın sevgilisiyle tanıştım, Hülya ise her seferinde farklı bir erkekle çıkıyordu. Bir gece bir partide Baran'la tanıştım. Baran boşanmış ve çocuk sahibi olmayan biriydi. Çok sessizdi ama erkek enerjisi çok fazlaydı. Yanında olmak beni cezbediyordu. İlk kez Baran'la dans ederken onu arzuladığımı fark ettim. Ahmet'i artık sevmiyordum ve Baran bana cazip geliyordu. Bu yüzden Ahmet gibi ben de kendimi mutlu etmek istedim ve Baran ile ilişkiye başladım. Ahmet'in yaptığı şeyler artık umurumda değildi. Kendi mutluluğum için yaşamaya karar verdim ve Baran ile olan ilişkimde huzuru buldum. Artık Ahmet'e karşı bir şey hissetmiyordum ve onun hayatı beni ilgilendirmiyordu. Baran ile biraz dans ettikten sonra ihtiyaçlarım katlanarak arttı ve kollarımı sıkıyordum. Parfümünün kokusuna neredeyse sarhoş olmuştum ve ellerini vücudumun her yerinde hissetmek istiyordum. Dudaklarının tadını test etmek istiyordum ama kendimi tutuyordum. Ta ki o kendi kontrolünü kaybedip beni bir odaya çekene kadar. Hızla kıyafetlerimi çıkardı ve birkaç kez kıyafetlerimin yırtıldığını duydum. Ardından büyük bir sıcaklık tüm bedenimi sardı. Baran ile ilişkim yarım saat sürdü ve şimdiye kadar yaşamadığım kadar ateşli ve arzuluydu. Çok profesyoneldi ve beni tamamen kendi kontrolü altına almıştı. Bu yüzden o gece birkaç kez daha birlikte olduk ve birbirimize karşı arzuluyduk. Ancak ilişkimiz asla duygusal bir boyut kazanmadı. İkimiz de yaralı olduğumuzu ve birbirimizden aşırı beklentilerimizin olmaması gerektiğini biliyorduk. Bir süre sonra Hengame ve erkek arkadaşı arasındaki ilişki bozuldu ve benim de Baran ile olan ilişkim azaldı.
Baran'ın gitmesi benim için önemli değildi, ona bağlı değildim ama bana cinsel açıdan verdiği haz peşinde koşmaya devam ettim. Sema ile birlikte erkek arkadaşlarımızı değiştirdikçe ben de değiştiriyordum ve neredeyse her ay başka biriyle oluyordum. Erkekler onları beklettikten sonra kapıyı açtığınızda öyle arzuluyorlardı ki bu benim hoşuma gidiyordu. İhtiyacım vardı, biri peşimden koşup beni deli etsin, sonra da ona dokunmasına izin veriyordum. Bu oyun benim için çok eğlenceli hale gelmişti, ta ki her şey alt üst olana kadar. Bir gün kayınvalidem beni çağırdı ve aşağı inmemi istedi. Gittiğimde yüzü asıktı, bana bakmıyordu ve çayını içerken konuşmaya başladı. Yaptıklarını kimsenin bilmediğini mi sanıyorsun? Gizlice ne yaptığını anlamadıklarını mı sanıyorsun? Ahmet anlarsa seni sağ bırakır mı sanıyorsun? Ben sana itibar bırakmam, ailemizin itibarını lekeledin. Bu sözleri söylerken kalbim hızla atıyordu ve korkudan düşecektim. Bir şey söylemeden önce kayınvalidem tekrar konuşmaya başladı. Sakın inkar etme. Neredeyse her gece neredesin ve kiminlesin biliyorum. Eğer Sema ve Hengame ile takılırsan kimsenin anlamayacağını mı sanıyorsun? İnsanlar aptal değil. Tek bir yolun var. Bu büyük rezaleti önlemek için tek bir yolun var ve ben sana o yolu vereceğim. Kayınvalidemin her şeyi bildiğinden emindim. Özellikle Sema ve Hengame'nin isimlerini söylediğinde. Daha sonra öğrendim ki Sema bu durumu ona anlatmış. Sema'nın hoşlandığı biri benimle ilgilenmiş ve ben de onunla ilişkiye girmiştim. Sema'nın bana karşı bir nefreti vardı çünkü ben onun hoşlandığı la birlikte olmuştum. Bana hiçbir şey söylememişti. Sadece beni kıskanmıştı ve bu yüzden hayatımı alt üst etmişti. Kayınvalideme tüm gerçeği anlatmış ve ayrıca benim başka bire dans ettiğim bir videoyu da ona göndermişti. Kayınvalidem bu video ile beni tehdit ederek her istediğini yaptırabilecekti. O gün kayınvalideme ne istediğini sorduğumda kocasıyla yani kayınpederimle ilişkiye girmemi istedi. Kayınpederimin hala yüksek cinsel dürtüsü olduğunu, kendisinin artık yorulduğunu ve benim onun yerini almam gerektiğini söyledi. Sözleri benim için sindirilemezdi ve bunu yapamayacağımı söyledim. Ancak kayınvalidem beni tehdit ederek o videoyu Ahmet'e göstereceğini ve ardından aileme de göndereceğini söyledi. Zaten bu işi yapıyorsun, birkaç kişiyle daha yaptın, şimdi neden kocamla yapmıyorsun dediğinde korkudan titredim ve isteğini kabul etmek zorunda kaldım.
Kayınpederimle ilişkiye girmek kayınvalidemin gözetiminde en kötü şeydi. İlk kez beni çağırdığında kendimden tiksiniyordum. Kendimi nasıl bu duruma düşürdüğümü ve şimdi bu cehennemi yaşamak zorunda kaldığımı düşündüm. Ahmet'in bunu öğrenmesi halinde beni öldüreceğini biliyordum. Durum böyle olursa Ahmet beni asla affetmezdi ve en kötü şekilde tepki verirdi. O gün aşağı indiğimde tüm düşüncelerim bu olayların nasıl sona ereceği ile ilgiliydi. Ahmet'in tekrar bana dönmesi ve hayatımızın düzelmesi hayali içindeydim. Ancak bu durumdan nasıl çıkacağımı bilmiyordum. Ahmet eski haline dönmüş ve beni yeniden sevmeye başlamıştı. Kayınvalidemle defalarca konuştum ve beni rahat bırakmasını istedim ama o sorumluluklarının azaldığı için rahatladığını söylüyordu. Ahmet'e olan ilgim tekrar artmıştı. Ancak bir gece arayla hem Ahmet hem de kayınpederimle birlikteydim. Bir gün Ahmet'in bunu öğrenmesinden korkuyordum ve hamile olduğumu öğrendiğimde bu bebeğin kayınpederimden olduğunu hissettim. Çünkü Ahmet genelde dikkatliydi ve kayınpederimse korunmaya inanmıyordu. Ahmet çok mutluydu ve bebeğin kendisinden olduğunu sanıyordu. Kayınvalidem bana bebeğin Ahmet'ten olduğunu söyledim. Belki böylece beni affederler ve normal bir hayat yaşarım diye düşündüm. Ama hayır, beni rahat bırakmadılar. Hamileliğimin ilk aylarında bile kayınpederimle birlikte olmam gerekiyordu. Artık her şeyin bitmesini istiyordum ve bebeğimle birlikte intihar etmeyi bile düşündüm. Ahmet'in değiştiğini ve artık mutlu olabileceğimizi düşündüğümde kayınvalidem ve kayınpederimin bir kazada öldüğünü öğrendim. Telefonları kırılmış ve tüm deliller silinmişti. Ahmet çok üzüldü ama ben onun yanında kaldım ve ona destek oldum. Artık 3 kişilik mutlu bir aileydik ve tüm sırlarımı saklamaya kararlıydım. Geçmişte Ahmet ve ben birçok hata yapmıştık ama bunlar gençlik ve tecrübesizlikten kaynaklanıyordu. Şimdi oğlum Şayan için hem kendimi hem de Ahmet'i toparlamalıydım. Sema ve Hengame'yi bir daha görmedim. Resim yapmayı bıraktım. Tüm bu olanlardan sonra artık resimden nefret ediyordum. Oğlum ve Ahmet için yeni bir başlangıç yapmalıydım. Başlangıç yapmalıydım. Başlangıç yapmalıydım. Başlangıç.